Benim dikkatimi çeken bir ifade, etkin pişmanlık ifadesinde Ertan Yıldız ismindeki kişinin evet bugün ev hapsiyle adli kontrolle tahliye edildi ve bu ikinci etkin pişmanlık ifadesi olduğu yazıldı kamuoyunda.
Evet. Bugün tahliye edildi ev hapsiyle. Evet. Evet, ikinci kez etkin pişmanlıktan ifade verdi.
Tabii ki de tekrar söylüyorum ki bunlar dosya tarafı olmadığımız için kamuoyuna yansıdığı kadarıyla bilebiliyorum bunları. Bu şahsın,
Ki Ekrem İmamoğlu'nun kasası olarak e, ve danışmanı olarak bildiğimiz bir e, isim.
valla Ekrem Bey'in Ekrem Bey'in o kadar çok kasası varmış ki herkesi kasası olarak gösteriyorlar. İşte birinin daha abisi bugün yine tutuklandı diye bir haber gördüm gündemi takip ederken. Hı hı. Oradaki etkin pişmanlık ifadesinde kamuoyuna yansıdığı kadarıyla okuduğumda ciddi sorunlu durumlar var. Bu yolsuzluk meselesiyle alakalı kendisi detaylı bir biçimde anlatmış. Buradan sonra nasıl olacak, ne olacak bilmiyorum. İlerleyen günlerde göreceğiz ve yine sosyal medyaya yansıyor bazı dedikodular bunlar tabii ki de. Özgür Bey'in özellikle Silivri'yi Silivri'yi ziyaret edip orada Ekrem Bey'le beraber ve ona yakın olanlarla beraber etkin pişmanlıktan yararlanmamaları, ona göre ifade vermemeleri yönünde, bunu yapmazlarsa önümüzdeki dönemde onları milletvekili adayı göstereceği yönde vaatlerde bulunduğunu yazanlar var. Çok vahim iddialar.
Şimdi etkin pişmanlıktan yararlandığı zaman e, çok hakikaten dosya için önemli ifadeler vermesi gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Evet, savcılığın, savcılığın işine yarayacak, hı hı. suçun ortaya çıkmasını ve orada gerçekleşen o maddi olayın, somut olayın hangi delillerle, hangi olaylarla bağlantılı bir biçimde ortaya çıkmasına işe yarar, faydalı bir biçimde ortaya koyulması lazım.
Evet.
Yoksa ben etkin pişmanlıktan yararlanıyorum deyip bilinen şeyleri anlatırsanız size zaten o hakkı vermezler. Ya etkin pişmanlığı da bu arada bizi izleyenler de belki yanlış biliyor olabilirler. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bizim T C K'mızda her suç için etkin pişmanlık yoktur. Hı hı. Etkin pişmanlığın kullanılabileceği haller suç tiplerinin hemen arkasında yazılmaktadır. Evet. Bu tarz mesela yolsuzlukla alakalı suçlarda işte en önemli örneği son zamanlarda hepimiz ceza hukukuyla uğraşıyoruz. Burada gözüken mesela dolandırıcılık suçuyla alakalı olarak dolan bir şahsı siz dolandırdığınızda üzerinize gelen o yargılama neticesine kadar, hatta istinaf aşaması sonuna kadar karşı tarafın zararını giderip etkin pişmanlıktan yararlanıp ceza indirimi alabiliyorsunuz. Bunlar için özel maddeler var T C K'da. Yine bu konuyla alakalı da özel bir madde olduğundan bahisle zaten bu etkin pişmanlık hükümleri uygulanıyor. Mesela uyuşturucu ticareti suçunda da aynı şey vardır. O uyuşturucunun nereden alınıp nereye götürüldüğüne ilişkin siz işe yarar bir bilgi verebiliyorsanız orada etkin pişmanlıktan yararlanma durumunuz vardır. Neticede özel haller var. Özel kan, işte kanunlarımıza göre bu suç tipinde etkin pişmanlık hükümleri uygulanıyor.
Ce- muhtemel alacağı ceza etkin pişmanlık kullanıldığı takdirde muhtemel alacağı ceza miktarı artık şahsın hürriyetinin kısıtlanmasına gerek kalmadığında, yani tutukluluk koruma tedbirinden artık istenen o fayda sağlanamadığı noktada bugün yaşadığımız olay gibi adli kontrol hükümlerinden bir tanesi uygulanarak şahıs cezaevinden evine ev hapsiyle gönderildi. Bu da ilerleyen zamanlarda artık yargılanma aşamasında da tabii bunlar e, hepsi için geçerli bir şeydir aslında.
Ki dosyada itirafçı sayısı da giderek e, artmaya başladı etkin pişmanlıktan faydalanan.
Bu da biraz da e, yargının aslında e, olayın ortaya çıkması için ve daha detaylı bilinmeyen şeyler varsa burada onu ortaya çıkarmak için uygulamasıdır.
Evet.
Gayet yerinde ve doğru bir uygulamadır. Burada işleyen bir hukuki süreç vardır. Hiçbir siyasi tartışmanın meselesi haline gelmemelidir. Yolsuzluk dediğimiz meseleyi hiçbir siyasi partiye bağdaştırmamalıyız. Hangi siyasi parti, hangi kurum, kuruluş varsa yerelden merkeze, kimin nasıl bir sorumluluğu var ise hangi konuyla alakalı olursa olsun herkesin aynı şekilde soruşturmaya tabi tutulup gerekiyorsa iddianame sonunda yargılanması gerekiyor. Çünkü bu siyaset üstü bir meseledir. Burada bizim çocuğumuzun rızkı vardır. Burada hepimizin vergi olarak ödediğimiz devlete yükümlülüğümüzün hakkı vardır. Burada hiç kimsenin bunu şahsi ikbal, koltuk sevdası veya Cumhurbaşkanlığı hayalleri için kendi ikballerine kullanmasına müsaade edilemez.